Piyasa Hattı kaldığı yerden her zamanki gibi çok kıymetli konuklarıyla devam ediyor. Lila Kağıt Genel Müdürü Alp Öğücü stüdyoda konuğum. Alp Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burcu.
İkinci çeyrek finansal sonuçların hala içerisindeyiz. Hatta bugün konsolide şirketler için son gün ve tabii heyecanla da merakla takip ettiğimiz bir dönemin içerisindeyiz. Sizin de finansallarınızı ben hatta piyasa masasındaki canlı yayında da bahsetmiştim. 2025 sonuçları ve beklentilerine baktığımız zaman aslında şöyle diyeyim, bu dönemi zor geçiren şirketlerden bir tanesisiniz. Bir kere ham madde fiyatlarına oldukça bağlı, bağımlı. Bir taraftan içinde talep kısmında tüm aslında bileşenleriyle yaşayan, tedarikçi tarafından da tüketici tarafından da yaşayan şirketlerden bir tanesiniz. Yine de baktığımız zaman 2025 sonuçlarına, FAVÖK marjına baktığımız zaman %19.6, net kar marjı %28.8. Burada tabii verimliliğin ön plana çıktığı da ve aslında finansal sonuçları görüyoruz. Ciro'ya baktığımız zaman burası biraz size soracağım kısımda yer alıyor. Finansal güçte de kuvvetli bir pozisyonda yer alıyorsunuz. Şimdi bir kere satış gelirleri ve marjlardan bir konuşmaya başlayalım. Şimdi satış gelirlerine baktığımız zaman aslında sizin için ilk belki baktığımız şeylerden, kalemlerden bir tanesi ham madde fiyatı. Burada da yine ham madde fiyatlarına baktığımız zaman pazara bakıyoruz. Pazara da baktığımız zaman bir arz fazlası olduğu zaman fiyatların aşağı geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla satış hacimlerine dönüp bakıyoruz. Acaba bu taraf artmış mı, artmamış mı diye bilançoyu anlamaya çalışıyoruz. Şimdi bunlara baktığım zaman bu tarafta hakikaten zorlu görünüm dediğim burası. Yine de bu zorlu görünüme rağmen bu marjları sürdürmeyi nasıl başardınız? Ben bunu sormak istiyorum.
Peki, teşekkür ederim. Öncelikle biz ilk 6 ay sonucunda elde ettiğimiz bu finansal sonuçlarla oldukça kendi özgüvenimizi tazelediğimiz bir durumu yaşıyoruz. Ben bunu biraz şuna benzetiyorum esasında. Şu anda baktığımızda ilk 6 ayda sistemin içerisindeki bütün selüloz üreticisinden tüketiciye kadar uzanan bütün değer zincirindeki akordiyonun bir miktar daraldığı bir dönemi geçirdik. Bu esasında bir talep düşüşünden kaynaklı değil. Ancak ham madde fiyatları tarife savaşıyla başlayan bir durumda aşağı yönlü bir trend oluşturdu ve bu baştan beklenen, uzun zamandır akıllarda olan bir şey değildi. Şubat ayında hepimizin işte bir günde öğrendiği şekliyle sürpriz bu şekilde olacak şeklinde bir durumu gördük.
Evet.
Ve arkasından da ham madde fiyatları aşağı yönlü değişim gösterdi. Buna bağlı olarak da bütün ürün fiyatlarında da, global çaptan bahsediyorum, Türkiye'ye özel olarak değil, aşağı yönlü geliştiği bir durum yaşandı. Tabii ki bunun etkileri, neticeleri var. Ancak rüzgar esmiyorken de eğer siz bir Yelkenli yarışından örnek verelim. Rüzgar esmiyorken de eğer siz rakipten daha hızlı gidebileceğiniz bir yol bulabiliyorsanız o zaman rüzgar estiği zaman da kapasiteyi çok daha fazla dolduracak çareleri üretebileceğinizin göstergesidir. Biz %30'un üzerinde bir brüt kar marjıyla, üstelik de bunu geliştirerek, net kar marjında da %14,5 gibi bir rakam elde ederek ilk 6 ayda 930 milyon TL net kar açıkladık. Bir de bu finansal sonuçları en erken açıklayan kurumlardan biri de olduk. Dolayısıyla hani bütün bu sonuçlarla övünüyoruz. Nasıl yaptınız sorusunun yanıtına doğru da birazcık gelelim. Sektörümüzde global çapta da az önceki bahsettiğim bu değer zincirindeki stokların azaltılmasından dolayı yaşanan daralmada biz mümkün olduğunca yeni pazarlara ya da yeni ürünlerle mevcut pazarlara yönelmeyi tercih ettik. Avrupa Birliği içerisinde de yer alan ya da dünyanın geri kalanında da yer alan pazarlara açıldık. Daha fazla bu alanlarda kendi markalı ürünlerimizde ya da bu pazarlara yönelik private label'larla yer aldık. Diğer taraftan Türkiye'de de güzel sonuçlar elde ettik. Türkiye'deki pazar payımızı arttırdık. Özellikle burada da yaptığımız bir kendi kampanyamız, Milo Puff'un reklam kampanyası ve çalışmalarıyla da kağıt mendil kategorisinde %69'a varan bir pazar payına eriştik. Dolayısıyla bütün bu elde ettiğimiz sonuçlar esasında farklılaştıran kısmı oluşturuyor diyebilirim.
Şimdi Alp Bey, sizi dinlerken bir taraftan da bugün sanayi üretim verileri de açıklandı. Onu düşünüyordum. %8,3'lük yıllık, aylıkta binde 7'lik bir artış var. Burada belki Türk sanayicilerine gerçekten üretim yapan, bir maddeyi alıp dönüştürüp onu satan, ihraç eden şirketlere belki hem bir saygı hem bir taltif, iltifatta bulunmak lazım. Hakikaten bugün Atılım Murat hocamızla da yaptığımız yayında şunu söylemişti. Sanayi şirketleri gerçekten direniyor ve iyi direniyor hatta yani şu zorlu koşullara diye. Dolayısıyla önünüzde birçok engelin olduğu ve bilinmezliğin olduğu bir yıl içerisinden geçtiniz ve hatta geçmekte de devam ediyorsunuz. Dolayısıyla bunları yaparken bir taraftan marjlarınızı ve gelirlerinizi artırmak bir yana, bir taraftan da aslında giderleri düşürmek ya da işte maliyetleri düşürmek konusunda da yaptığınız atılımlar, yatırımlar var. Mesela Erzurum tesisi ilk aklıma gelenlerden bir tanesi. Bunun birinci fazı üzerine konuşmuştuk. Devamını merak ediyorum. O taraftaki yatırımlarınız ne düzeyde ya da trende göre, konjonktüre göre ayarlamalarınızı kendi içerisinde yaptığınızda bir dönemde olabilir misiniz?
Evet. Bu alanda bahsettiğiniz konuyu ikiye açalım. Özellikle bir verimlilik çalışmaları. Bunlar daha nispeten insana yatırımlı olan ya da sürece yatırımlı olan şeyler. Bir de gerçekten kapasite artırmaya yönelik ya da entegrasyonu artıracak, dikey entegrasyonda, yatay entegrasyonda sağlayabilecek faydalara bakalım.
Verimlilik çalışmaları konularında tabii ki birçok bizim sektörümüzde de adım atılması gerekiyor bizim açımızdan da. Robotlu üretimler dün çok daha maliyetli olarak değerlendirilecekken veya da bizde de uygulanabilir mi diye düşünülecekken artık uygulanan ve uygulanmak zorunda olan çözümler. Çünkü büyürken bir taraftan sürekli aynı işi yapacak şeyi mümkün olduğunca robotla yaptığınızda karşılığında hem maliyet avantajı ama diğer taraftan da kalite istikrarı yakalamak mümkün. Öbür taraftan verimlilik açısından yine değerlendirilecek konuların başında da dijitalleşme de geliyor. Dijitalleşme her alanda geçerli, yapay zekanın kullanımı da geçerli. Mümkün olduğunca bu doğrultuda da adımlar atıyoruz ve bu sayede esasında büyürken, kapasite artırırken mümkün olduğunca daha fazla işi daha az kişiyle yapmanın yolunu aramış oluyoruz.
Maliyet.
Bu daha az kişi esasında bir taraftan istihdam sağlıyor ama öbür taraftan çok daha fazla tonajda, çok daha fazla bir değeri üretmek konusu.
Tabii. Katma değer kısım dediğimiz de burası.
Evet, aynı bu şekilde. Neticede bizim ürünümüz bir temel tüketim ürünü ve 120 yılı aşkın süredir dünyada yer alan bir ürün. Düne göre daha az suyla, daha az enerjiyle, daha az insan eforuyla eğer bu başarılabiliyorsa o zaman bu verimlilik yolculuğu devam ediyor demektir. Öbür tarafta ise yatırımlar konusu dediniz. Biz halka açılırken de özellikle 5 yılda 5 milyar TL'lik bir yatırım yapacağımızı ifade ettik. Bu doğrultuda adım atıyoruz. Zaten bu yılda ilk 6 ayda 643 milyon TL'lik bir yatırımımız var. Bu yatırımlar devam edecek çünkü Erzurum'daki tesis ölçekli bir tesis. Yaklaşık 80 bin metrekare kapalı alan, 150 bin metrekareye açık alanda gerçekleşiyor ve birinci fazının yine bu yıl tamamlanması için yoğun çalışmalar devam ediyor. Hem makine siparişleri verildi hem de aynı zamanda inşaat faaliyetinin her aşamasıyla tamamlanması belli bir vakit alıyor tabii ki. Öbür taraftan Erzurum yatırımının ikinci fazı kağıt üretim tesisi ise 2027 yılında devreye girecek demiştik. O doğrultudaki adımlarımız da devam ediyor. Tek yatırım konusu Erzurum'daki tesis değil. Az önceki bahsettiğimiz robot yatırımları işte onlar aynı şekilde devam ediyor. Bir de yenilenebilir enerji konusu var. Yenilenebilir enerjide zaten Ergene'deki tesisimizde GES santrali devrede. Diğer taraftan çağrı mektupları almıştık çeşitli noktalardan. Bir taraftan bunlara yönelik çalışmalar yaparken diğer taraftan da önümüze çıkabilecek başka fırsatları da değerlendiriyoruz.
Şimdi bir taraftan da tabii bir şirket için herhalde olmazsa olmaz bir ürün, ikincisi pazar ve onun çeşitlendirmesi yaratıyor. Şimdi Türkiye pazarı bu yıl büyüme ivmesini bir miktar belki kaybetti. Şimdi burada hem yeni ürün belki segmentasyona ihtiyaç var ama bir taraftan da global pazar. Global pazar oldukça önemli. Özellikle talebin zayıfladığı dönemde belki niş pazarlar da bulmak da gerekiyor. Dolayısıyla sizin de bu anlamda çalışmalarınız var. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti ve Irak gibi ülkelerde diyeceğim, yeni ihracat pazarları anlamında hem pazar anlamında hem ürün grupları anlamında yeni stratejilere odaklanıyor musunuz? Yani bu zor geçen yılı biraz da böyle telafi etmek için.
Evet. Erzurum'daki yatırımdan oradan başlayalım. Zaten iç pazara yönelik bir adım olduğu gibi aynı anda Gürcistan, Azerbaycan, Irak ve oradan açılabilecek başka Türkiye Cumhuriyetlere doğru da esasında hedeflerimiz var. Bu bizim alanımız doğal olarak ürettiğimiz ürünün metreküpteki kıymeti düşük bir ürün. Ama diğer taraftan bakıldığında da lojistik önemli bir bariyer. Dolayısıyla ne kadar tüketiciye yakın olursak, ne kadar erişim kolaylığı olursa o kadar da potansiyel olarak perakendeciye de avantajlı erişeceği süre açısından, tüketim açısından da yine avantajlı fiyatlar ve maliyetler açısından. Öbür taraftan ise özellikle Avrupa Birliği'ne baktığımızda Amerika'dan herhalde hala biraz farklı diyebiliriz. Avrupa Birliği'nde sürdürülebilirlik hala çok yüksek önem düzeyinde. Ülkemizde de aynı şekilde birçok yeni oluşmakta olan mevzuat da bunlara yönelik iklim etkisiyle değerlendiriliyor. Dolayısıyla sürdürülebilirlik çalışmalarında öne geçecek adımları atmak, yenilenebilir enerjiyle özellikle uğraşmak, atıkların minimuma indirilmesi, ambalaj konularına varıncaya kadar ki birçok detay esasında sürdürülebilirlik konusunda daha yüksek puan almanızı ve tercih sebebi olabilecek durumda. Nitekim bu doğrultudaki yaptığımız çalışmalardan ötürü aldığımız ödüller de oluyor. Bunları da Avrupa tarafında daha fazla ülkeye, pazara açılmak olarak yaşıyoruz.
Yatırım ve kapasite ile ilgili sorunum var. Şimdi yatırım bütçenizi 50 milyondan 35 milyon dolara çektiniz. Az önce bahsettiniz aslında bunu ama bunu şu açıdan sormak istiyorum. Bu daha temkinli bir 2025 planı mı yoksa kaynakları farklı stratejik alanlara yönlendirme stratejisinin bir sonucu olabilir mi? Çünkü bir taraftan net nakit pozisyonuna baktığım zaman en kuvvetli olan şirketlerden bir tanesisiniz. Borç azaltıyorsunuz. Acaba şirket bu anlamda satın alma gibi ya da daha farklı yerlere girme gibi bir strateji mi yürütüyor diye ben açıkçası düşündüm.
Tabii ki halka açık bir şirket olarak yaptığımız planlamaları eş zamanlı herkese bu doğrultuda yayınlamakla mükellefiz. O doğrultuda da açıkladığımız plan program çerçevesinde 5 milyar TL'lik bir yatırımdan hiç geri adım atmıyoruz. Erzurum'daki yatırım aynı şekilde devam ediyor.
Yenilenebilir enerji alanında birçok fırsat ortaya çıkabiliyor. Neticede bu alan bizim bir kapasite artırdığımız bir konu değil. Biz bir enerji şirketi değiliz. Biz kağıt üreten bir şirketiz. Bu da dikey entegrasyonun bir parçası olarak değerlendirilen bir konu. Dolayısıyla önümüze çıkabilecek her türlü daha yeni teknoloji, daha yüksek verimlilik, daha potansiyel sağlayacak ve uzun vadede de belki de katkı sağlayabilecek alternatifleri o alanda değerlendiriyoruz. Yatırım tutarı 50 milyon dolardan 35 milyon dolar beklentiye revize ettik. Çünkü aynı zamanda buradaki izin süreçleri ve birçok çalışma da potansiyel olarak her dakika yıllık takvime göre işlemiyor. Ama açıkladığımız programdan hiçbir geri adım atmıyoruz. Diğer taraftan evet, şirket finansal olarak dediğiniz gibi güçlü. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde çıkabilecek her türlü fırsatı değerlendirmeye de açık olacağız. Biz bulunduğu alanda ölçek ekonomisiyle esasında etki yaratabilen bir durumdayız. Müşterilerimizin talep ettiği, beklentilerini oluşturduğu konularda gerekeni sunmak da görevimiz. O yüzden çalışmalarımızı devam ettiriyoruz diyebilirim.
Son böyle bir dakikamız kaldı. Ben bu soruyu biraz daha genel perspektife ayırmak istiyorum. Şimdi 2025'teki ihracat pazarlarında yatay, gelişmiş pazarlarda kısmi daralma beklediğini söylemiştiniz. 2026 ve sonrası için sanıyorum biraz daha farklı öngörünüz var. Tabii Çin burada büyük bir oyuncu ve aslında arz tarafından da fiyatı baskılayan oyuncu olarak yer alıyor. Şimdi bu aslında bir ham madde fırsatı mı yoksa fiyatı rekabeti zorlaştıran bir konumda mı yer alıyor? Bunu böyle biraz daha büyük resimde nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii. Az önce bahsettiğim konu şuydu esasında. Değer zincirimizde bizim selüloz üreticileri, kağıt üreticileri, perakendeciler ve tüketicilerle finalde sonuçlanan bir zincir var. Ve bu zincirin içerisinde yaklaşık 7-8 aylık süreçlik bir stok esasında bu bir değer zinciri oluşturuyor.
Trend.
Ham madde fiyatları baskılandığında sizin az önce söylediğiniz gibi işte bu tarife savaşlarıyla başladı. Amerika almıyorum dedi, Çin öbür tarafa satabilecek miyim emin değilim dedi ve bunun neticesinde ham madde fiyatları düşüş trendine girdi. Bu durumda bu sistemin içerisinde stok azalması sebebiyle esasında gelişmiş pazarlardaki o sizin bizim açıklamamızda da yer alan sorduğunuz soru o kısmı. Gelişmiş pazarlar buna ölçekleri de büyük olduğu için daha hızlı reaksiyon verip daha hızlı daralıyorlar. Ama gene burada şu uyarıyı belirtmek lazım. Tüketiciden gelen talep düştüğü için değil. Perakendeci ya da kağıtçı şöyle düşünüyor. Diyor ki yarın bugünden daha ucuza alabilirim galiba. Bu en azından bunu kaçırmayayım bu fırsatı diye düşünüyor. Bu doğrultuda Ham madde fiyatları aşağıya döndüğünde akordiyondaki bu trend azalıyor.
Aslında trendi takip ediyor Alp Bey. Aslında yani.
Diğer taraftan ise gelişme olabiliyor. Önümüzdeki dönem bence bu açıdan fırsatlar içeriyor. Türkiye'nin tarife savaşlarından dezavantajlı çıkmayacağına inanıyorum. Bu doğrultuda da esasında akordeon da genişlediğinde bu defa gelişmiş pazarlardaki talep arttı diye bir sonuçla karşınızda konuşuyor oluruz diye tahmin ediyorum.
Dilerim 3. çeyrek finansallarını veya 3. çeyrek gelmeden bu beklentileri de konuşuyor oluruz diyeceğim. Çünkü faiz indirimleri beklentisini de sanıyorum bir taraftan da canlı tutan kısımda yer alacak diye de ben de ekleme yapmış olayım. Hem Türkiye'de hem küresel pazarlarda.
Evet.
Dilerim öyle olur. Alp Bey, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim.
Alp Öğücü'yü ağırladık efendim. Lila Kağıt Genel Müdür. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum.